Hayat sanki hep bir yere yetişmekle geçiyor. Alarm çalıyor, uyanıyoruz, hazırlanıyoruz, koşuşturuyoruz. Sanki geç kalırsak her şey dağılacakmış gibi. Ama hiç düşündün mü? En son ne zaman gerçekten yaşadığını hissettin? Sabah kahveni içerken sadece o anı yaşadın mı mesela? Elindeki kupanın sıcaklığını, kahvenin kokusunu, burnuna hafifçe çarpan sabah havasını. Yoksa bir yandan telefon ekranında kaybolup zihninde bin parçaya mı bölündün yine? Durmak kötü bir şey değil aslında. Hatta bazen ilerlemenin tek yolu biraz yavaşlamak. Kendini duymadığın bir hayatta başkalarının sesleriyle nereye kadar gidebilirsin ki? Pencereden dışarı bak, gökyüzüne, aynı gökyüzü, yıllardır orada. Ama biz ne zaman başımızı kaldırıp gerçekten baktık ki? Hayat büyük anlardan değil, küçük detaylardan oluşuyor. Bir gülümsemeden, bir bakıştan, bir nasılsın sorusundan, sessizlikten, rüzgarın hafif uğultusundan ve evet, bazen hiçbir şey yapmamaktan bile. Kendine zaman ver. Hata yapmaya da, dinlenmeye de. Hiçbir şey hissetmemeye de hakkın var. Çünkü insan sadece yapmak için değil, olmak için de burada. Unutma, bazen hayatta en büyük adım hiçbir yere gitmeden sadece orada kalmaktır ve belki de tam o anda her şey yerli yerine oturur.